Be strong.
Merhaba arkadaşlar. İsterseniz sınavlardan önce genel tekrar yapmak için, isterseniz ara tatilde konuları pekiştirmek için çözebileceğiniz ve farklı soru tiplerinden oluşan konu tarama testleri serimizle sizlerleyiz. Konu tarama testlerini çözmeden önce eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız ilgili konu anlatım videomuzu izleyerek eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz kök 3 eksi kök 27 artı kök 75. Kareköklü ifadelerde toplama çıkarma işlemi sorulmuş. Burada köklerde toplama çıkarma işlemi yapabilmemiz için kök içlerinin aynı olması lazım. Burada hepsi farklı olduğuna göre toplama çıkartma yapamam. O zaman kökten çıkabilecek sayıları kökten çıkartmaya çalışalım. Kök 27'yi nasıl kökten çıkartıyorduk? 27'yi çarpanlarına ayırırız. 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane olan burada dışarı çıkma hakkı kazandığı için 3 kök 3 oluyordu. Ya da direkt kök 27'yi 9 çarpı 3 olarak görebilirsek 9 tam kare sayı olduğu için 3 diye çıkar. Diğer 3 kökün içinde kaldığı için yine 3 kök 3 sonucuna bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Evet, bu ikinci yaptığım yolda daha hızlı metodumuzla çözmeye çalışacağız. Burası 9 çarpı 3. 9 3 diye çıkacak. 3 kök 3 olacak. Aynı şekilde bakın bu kök 3'lü, bu da kök 3'lü, bu da kök 3'lü olması lazım. O zaman kaç çarpı 3 75'tir? 25 çarpı 3. Bunu gördüğümüz takdirde kökten sayılarımız çıkacaktır. Hemen o çıkan ifadeleri de yazalım. Kök 3 vardı. Eksi buradaki 9 3 diye çıkar. Yani 3 kök 3 oldu. Artı buradaki 25'te 5 diye çıkar. 5 kök 3 oldu. Artı 5 kök 3. Kök 3'ten 3 kök 3'ü çıkartırsak burada kök 3'ün katsayısı 1 yazmıyorsa 1 olduğunu biliyorduk. 1 eksi 3 kök 3 eksi 2 kök 3. Eksik 2 kök 3'e 5 kök 3 eklediğimiz takdirde de cevap 3 kök 3 geliyor. Cevap Bursa. Hemen 2'ye geçtik. <clears throat> Yine toplama işlemi. Burada kökleri zaten vermiş. 2 kök 2, 1 kök 2 ve 10 kök 2'yi toplarsak direkt cevap 13 kök 2 gelecektir. Kök 20 artı kök 80 eşittir a kök 5 olduğuna göre a'nın değeri. Kök 20'yi hemen kökten çıkartırsak 24 kere 5'tir. Yani 2 kök 5 oluyor. 4 2 diye çıktı. Aynı mantık artı 16 çarpı 5'tir kök 80'de. Burada 16 4 diye çıkar. 4 kök 5. Topladığımız takdirde cevap 6 kök 5 oluyor. Bize a kök 5 dediğine göre a 6 çıkacaktır.
Olduğuna göre m'nin değeri kaçtır? Yukarıya baktık, yine toplama işlemi. Burada 48 kaç kök kaç? Hemen bulalım. Bu sefer diğer yöntemimizle yapalım. 16 çarpı 3 görürsek 4 kök 3 yine çıkacak. Onu da görebilirsiniz. Burada hızlanmak önemli. Ama hangi yöntem kolayınıza geliyorsa onunla yapmanız gerekecek. Burada iki tane aynı sayımız varsa çıkıyordu. O zaman buradan bir 2, buradan da bir 2 çıktı. Yani karekök 48. 2 kere 2 4 kök 3 geliyor. Zaten bir tane kök 3'lü gördüğümüz vakit 48'i 3'e bölüp 16 kere 3'ü de görebilirdik. Burada da aynı mantıkla yapılabilir. Bu da 64 çarpı 3 aslında. 192 sayısı. 64 çarpı 3 ise 64 8 diye çıkacak kökten. Yani orası 8 kök 3 geliyor. Şuraya soruyu bir daha yazayım. M kök 3 artı 4 kök 3 eşittir 8 kök 3. 8 kök 3 olması için 4 kök 3'e 4 kök 3 eklemem lazım. M o zaman 4 gelecektir. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Kök 27 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle toplanırsa karekök 243 olur. Hemen kök 27'yi bulalım. Kök 27 sayısı ve kök 243 sayısını bulacağız. Burada yine pratik yolla yapmaya çalışalım. 9 çarpı 3 olduğunu görürsem ben 27'nin 3 kök 3 gelecek. Bir sonraki de bakın bu kök 3'lü ise ve toplama çıkartma sorusu bu da kök 3'lü bir şey olması lazım. Yani içinde bir 3 çarpan olacak. 243'ü 3'e bölersem de 81 bulurum. 81 çarpı 3 yani 81 9 kök 3. 81 9 diye çıktı. İçeride kök 3 var. 3 var. 9 kök 3 geliyor. Yani bize sorduğu soruyu bir daha yazarsak. 3 kök 3 ile bir sayıyı topluyorum. 9 kök 3 çıkıyor. O zaman kök 3'ler ortak olduğuna göre bize sorduğu soru 6 kök 3'ü buldurur. 6 kök 3 yukarıdaki şıklardan hangisidir? 6 kök 3'ü kök içine atacağız. Çünkü şıklar kök içinde. 6'nın karesi 36. 36 çarpı 3 oldu. Bu da 108 gelecektir. Karekök 108 doğru cevap. Kenar uzunlukları kök 8 ve kök 18 olan dikdörtgenin çevre uzunluğu kaçtır? Yani bir tane dikdörtgenimiz var. Kök 8 ve kök 18'miş kenarları. Biz burada çevreyi bulurken dikdörtgende iki kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Çevre geliyor. Yani 2 çarpı kök 8 artı kök 18 yapabiliriz. Hemen burada kök 8 ve kök 18'i bulalım. Kök 8 2 kök 2. 4 kere 2'den 4 2 diye çıktı.
18'de 9 kere 2 yani 9 3 diye çıkarsa 3 kök 2. Ortada bir artı işareti var. 2 ile çarpılacak. O zaman 2 çarpı 5 kök 2 cevabımız 10 kök 2 geliyor. Hemen bir sonraki sorumuz. Kök 98, kök 50, kök 18. Burada kolay olan sayıdan başlamakta fayda var. Yani bu 9 kere 2 ise biz buradan direkt 9 3 diye çıkar 3 kök 2'yi bulduk. Bundan sonra 2'ye bölüp düşüneceğim. Toplama çıkartma işlemi ise mecbur kökleri aynı olmalı. 25 çarpı 2'dir 50. O zaman 25 ne diye çıkar? 5 diye 5 kök 2. 98'i de 2'ye böldüğümde yine aynı mantık. 49 çarpı 2 49 yine tam kare bakın. 7 kök 2 geliyor. Bundan sonra bize hangi işlemleri yap diyorsa sırayla onları yapacağız. 7 kök 2'den 5 kök 2 çıkarttım. 2 kök 2. 2 kök 2 eksi 3 kök 2'den cevabımız eksi 1 kök 2. Eksi 1 kök 2'nin birini yazmasak da olacağı için cevap Bursa geliyor. 10 kök 3'e kaç kök 3 eklersek 23 kök 3 olur? Direkt 13 kök 3. Şıklarda var mı? Var. Cevap Adana. Burada kök 2'li kök 3'lü işlemler var. O zaman aynı köklü olanlar kendi arasında anlaşacak. 4 kök 2 eksi 2 kök 2 olarak bu eksi 2 kök 2'yi 4 kök 2'nin yanına getireyim. Direkt de yapabiliriz ama burada görelim de istiyorum. Artı 7 kök 3 ile de işaretler sayıya yapışık unutmuyoruz. Artı 5 kök 3 toplanıyor. O zaman buradan sonuca gidersek 4 kök 2 eksi 2 kök 2, şurayı düzeltelim, yanlış yazmışız. 2 kök 2 gelecek. Sonra artı 7 kök 3 5 kök 3 daha 12 kök 3. Bunlar aynı dili konuşmadıklarına göre cevabımız bu şekilde kalacak. 2 kök 2 artı 12 kök 3 olarak. Yani kök 2 elma, kök 3 armutsa 2 elma ile 12 armutu toplarsak 14 elma armut başka bir meyve etmez. O yüzden kök 2'ler kök 2'lerle toplama çıkartmada, kök 3'lüler kök 3'lülerle toplama çıkartmada işlem yapabiliyor. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Yine kökten çıkartacağız çünkü toplama çıkartma. Kök 180 36 çarpı 5 olduğu için 6 kök 5 diye çıkar. Eksi parantez içinde 20 4 çarpı 5 olduğu için 2 kök 5 olarak çıkar. Kök 180 36 çarpı 5 olduğu için 6 kök 5 çıkacaktır. Burada 2 kök 5'ten 6 kök 5'i çıkarttığımda eksi 4 kök 5 gelir. Soruyu aynen yazıyorum. 6 kök 5 eksi eksi 4 kök 5. Burası artı olacağı için 6 kök 5 artı 4 kök 5'ten cevabımız 10 kök 5 gelecektir. Ama tabi burada pratik bir yöntem görmemiz lazım. Şuraya hemen ikinci olarak yazayım. Burada eksi parantezin içine dağılacak. Peki biz bunu niye yapıyoruz? Kök 180'lerin benzer olduğunu sorunun başında fark etmeliyim. Yani burada kök 180 baştaki kök 180 aynı kalacak. Eksi ile kök 20'yi çarparsam eksi kök 20. Parantezin dışındaki eksi parantezin içine işaretleri değiştiriyor yani. Eksi ile eksi çarpılırsa artı kök 180 olacak. Ve bunu yaptıktan sonra kök 180'ler iki tane birbirini götürebilirdi tabi. Götürmüyor. Ve sonra buradan yine aynı işlem. 6 kök 5 eksi 2 kök 5 artı 6 kök 5'ten yine 10 kök 5 sonucuna ulaşabiliriz. Burada eğer götürseydi bu kök 180'ler birbirini işlemimiz daha da kolay olacaktı. İki yöntemi de bilelim. Bazı sorularda diğer yöntem çok çok kolaylaştıracak işlemimizi. Evet, burada hangisi yanlıştır diyor. Hemen 3'ü kök içine atarsak kök içinde 9 çarpı 5 olur. 9 kere 5 45 doğru. Burada 8'i kök içine atarsak 8'in karesi 64. 64 çarpı 2 karekök 128 eder. O zaman yanlışı bulduk. Geçtim. Kök 24 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur. Hemen kök 24 kaç kök kaç buluyoruz. 2 kök 6. Kök 6'yı kurtarmam lazım ki burada sonuç köksüz bir şey olsun. Doğal sayı olsun. Kök 6 ile kök 6'yı çarpmam gerekir. Şıklarda C şıkkında var. Tabi bu şıklarda olmasaydı 2 kök 6 da olabilirdi. 3 kök 6 da olabilirdi. Bunu bize tabi kök içinde verirse 2'yi kök içine attım. 2 kere 2 4. 4 kere 6'dan kök 24. Yani burada kök 24 yazsa o da çarptığımız vakit kök 6'lar 6 diye çıkacağı için diğerleri 2 kere 2 4. Yani sayı büyüyor ama yine de doğal sayı, köksüz bir sayı oluyor. Burada özetle yapacağımız şey en sade halinde yazıyoruz sayımızı. Kök içindeki kalan kısım neyse şıklarda da en sade halleri ise direkt aynısı olur. Ya da kök 24 gibi sayılarsa kökten çıkartacağız. Onların köklü kısmıyla çarpacağımız sayının köklü kısmı aynı olmalı ki kökten kurtulabilsinler. Kök 63 sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur diyor. Kök 63 9 kere 7'dir. Yani 3 kök 7'dir. O zaman kök 7'li bir sayıyla çarpmamız lazım. Şıklarda bir tane var.
Çarpınca ne olduğunu da göstereyim. Kök 7 ile kök 7 çarpınca kök 49'dan 7 gelir. Bir de 3 vardı. Yani cevap 21 çıkıyor. Pozitif oluyor sayımız, tam sayı oluyor ya da doğal sayı oluyor da diyebiliriz. Kök 162 sayısı hangisiyle bölünürse sonuç bir doğal sayı olur. Tabi bölmede bakacağız. Çünkü 3 bölü 2 diye kalırsa tam olan kısımlar 1,5 oluyor. Yani doğal sayı olmuyor da diyebiliriz. Hemen kök 162'yi kökten çıkartalım. 81 çarpı 2'dir. Bu da 9 kök 2 olur. Biz 9 kök 2'yi kök 2'sini yok etmemiz lazım ki doğal sayı olsun. Şıklarda kök 2'li var mı? Var. Yazalım yerine. Kök 2'ler birbirini böldü. Kök 1 yani 1 kaldı. 9 kere 1'den de cevap 9 çıkıyor. O zaman doğru cevabımız kök 2 yani A şıkkı olacak. Kök 3 sayısını aşağıdaki sayılardan hangisiyle kök 3 sayısını hangisiyle çarpılırsa sonucun bir tam sayı olamayacağını soruyor. O zaman biz burada tam sayı doğal sayı yapmıştık zaten deminki sorumuzda. Bunları kökten çıkartıyoruz tek tek. 27 3 kök 3. 48 16 kere 3'ten 4 kök 3. Kök 75 5 kök 3'ten 25 çarpı 3'ten 5 kök 3. Yine bakın hepsi kök 3'lü çarptığında kök 3 kere kök 3 3 çıkar. Sonra 3 kere 3 9. Kök 3 ile 4 kök 3 çarpsak kökler çarpıldı, kök 9'dan 3 çıkar. 4 kere 3 12 gibi kök 3'ler doğal sayı yaptı ama kök 120 sayısı 3 kök pardon 4 kere 30 yani 2 kök 30 olacak. 2 kök 30 ile da kök 3'ü çarparsam 2 kök 90 yani 9 kere 10'dan 9 çıkar. Kök 10'lu bir ifade kalıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Kök 150 sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur. Yine aynı mantık. Kökten kurtarmamız lazım. Bu da 25 çarpı 6'dır. Ya da algoritma ile tek tek parçalayıp ikili ikili ayırabiliriz. Buradan 5 kök 6 geliyor cevap. Ne demiştim ben? Kök 6'lı bir şeyle çarparsak kökten kurtarıyor. Burada hiç kök 6 yok. O zaman hangisi kök 6'lı bir şey çıkıyor? Onu görmemiz lazım. 24 4 çarpı 6 ise yani bu ifade 2 kök 6'dır. Hemen bir deneyelim doğru mu diye. Cevabı bulduk aslında. Bakalım 5 kök 6 çarpı 2 kök 6. Kökleri çarptım 6 geldi. 5 kere 2'den de 10 geldi. 10 çarpı 6 60. Sonuç tam sayı oldu. O zaman doğru cevabımız B şıkkı oluyor.
17'ye baktık. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı bir doğal sayıdır diyor. Bir doğal sayıyı sorduğu için çarptığımızda kökten kurtulması lazım. Burada hemen dikkatimi çeken kare. Kök 18'de kök 18'i çarpıyoruz. Hemen alan yazıyorum. Kök 18 çarpı kök 18. Burada 18 ile 18 çarpınca 324 geliyor ama onu bulmaya gerek yok. İki aynı kök çarpıldı mı direkt kökten çıkmıyor mu? Cevap 18. Bu da bir doğal sayıysa doğru cevap B şıkkı geliyor. Diğerlerinde kökten çıkamayacak. En sade haline getirdiğimizde atıyorum kök 2'li, kök 10'lu, kök 3'lü sayılar gelecek. 18'e baktık. Verilen dikdörtgen alanı bir doğal sayı olduğuna göre, yani iki uzun kenarla kısa kenarı çarptığımızda kökten çıkıyormuş sayı. Yani doğal sayı oluyormuş. A sayısı hangisi olabilir? Evet, yine şıklardan gideceğiz. Burada kök 96'yı kökten çıkartacağız. Görebiliyorsanız 16 çarpı 6'dır kök 96 ya da 2 2 bölmeye başlayacağız. Yine aynı sonuç gelecektir. 4 kök 6 geliyor. O zaman ben 4 kök 6 ile A'yı çarptığımda doğal sayı gelmesi lazım. Peki doğal sayı gelmesi için kök 6'dan kurtulmam lazımsa şıklardan hangisi kök 6'lı bir şey? Yine burada kök 24 var. Demin de yapmıştık. 2 kök 6 diye çıkıyor. Diğer hepsini uğraşıyorsunuz bu arada. Biz çarparsak 4 kök 6 ile 2 kök 6'yı 4 kere 2 8. Kök 6 ile kök 6'yı çarparsam kök 36 yani 6 çıkar o da. 8 kere 6'dan 48 santimetre kare gelecek. Yani bir doğal sayı gelecek sonuç. O zaman doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Şıklarda kök altılı başka ifade olsaydı o olacaktı cevap. Burada 24 geliyor. Tabi diğer sayıları da deneyeceğiz burada. Biz direkt sonuca gittik. Kök 5 sayısı hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olmaz. O zaman kök 5'li olmayan bir şey lazım. Kök 5 ile kök 5 çarpsam 5 geliyor zaten. 20 nedir? 2 kök 5'tir. 80 nedir? 16 çarpı 5 80 ise 16 4 diye çıkar. 4 kök 5. Bu da kök 5'li bir şey. 120 nedir? Bunu demin yapmıştık. 4 çarpı 30'dan 2 kök 30 çıkıyor. Yani biz kök 30 ile kök 5'i çarptığımızda kökten kurtulmayacağı için D şıkkı doğru cevabımız oluyor. Kök 180'i A'ya bölmüşüz. Sonuç bir doğal sayı olmuş. Buna göre A hangisi olamaz? Yani olumlu hale sorarsak hangisi olabilir? Yani 3 tane olabilir bulacağım. Bir tane olamayan bulacağım. Evet, burada yine aynı mantık. Kök 180'i önce bir kökten çıkartmamız lazım. Kök 180 36 çarpı 5'tir. Yani 6 kök 5'tir. Ya da 2, 2, 3, 3 diye bölmeye başlayacağız. 2 tane 2'den bir 2 çıkacak. 2 tane 3'ten bir 3 çıkacak. Onlar çarptım 6. Bir de 5 var. Hapiste kaldı kök 5. Soru 6 kök 5 bölü A. Ben burada doğal sayı olamazı soruyorsam şayet böldüğüm vakit köksüz ve 3 bölü 5 gibi, yani paydası 1 dışında bir sayı olmayan bir ifade gelmesi lazım. Hemen buraya deneyelim. 6 kök 5'i kök 5'e böldüm. Kök 5 gitti. Burada ne kaldı? 6. Sıkıntı yok. Kök 20 2 kök 5'ti. 2 kök 5 6 kök 5'i böldüğünde kök 5'ler yine gitti. 6 bölü 2'den 3 geldi. O zaman bu da oldu. Kök 45'te 3 kök 5'tir. O zaman 6 kök 5'i 3 kök 5'e böldüğümde kök 5'ler gitti. 6 bölü 3 bu da 2 çıktı. O zaman bu da oldu. D şıkkına da bakalım. Kök 80. Bu da 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 gelir. 6 kök 5'i 4 kök 5'e böldüm. Yine kökler gitti. O zaman bunun da doğru olması gerekmez mi? Burada tabii düşüneceğimiz şey 6 bölü 4. Kök 5'ler gitti ama 6 bölü 4'ü sadeleştiriyorum. 3 bölü 2. 3 bölü 2 1 doğal sayı mıdır? Hayır. Rasyonel sayıdır. Doğal sayı olabilmesi için tam çıkması lazım. 3'ü 2'ye bölsem 1,5 çıkar. 1 bir doğal sayıdır, 2 bir doğal sayıdır ama bunun arasındaki sayılar rasyonel sayı olacağı için doğru cevap D şıkkı çıkıyor. Yani sadece kök 5'li olması yetmedi burada. O yüzden bölmelerde daha fazla dikkat etmeliyiz. Evet, kareköklü ifadeler konusuyla ilgili 20 soruyu çözerek bu konu tarama testimizin de sonuna geliyoruz. Videodan faydalandığınızı düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.